Evet arkadaşlar, cümleden selamun aleyküm. Size ben saati göstermedim. Çarşıya gitmeden önce. Anne saatini tanıt bakalım gel. Kim yaptı, nasıl yaptılar, ne ettiler?
Böyle işte yavrularımın sayesinde yavrularım böyle yapmadılar. Allah razı olsun damadımdan. Hepsinden de.
Saatimizin son noktası bu şekilde arkadaşlar. Olmuş mu saatimiz buraya?
Hepsinden Allah razı olsun.
Satılmış eniştemin emeğiyle Habibe ablamla beraber ikisi geldiler. Böyle hepsini özenle böyle yapıştırmışlar buralara. Ben bekleyemedim sonunu, uyuyakaldım. Gece vardiyasındaydım.
Allah razı olsun. Ben yavrularımın hepsinden memnunum. Allah binlerce razı olsun. Şükürler olsun Rabbime. Allah'tan dilerim onların evlatları da onlara öyle iyilik yapsın hep de.
<laughs> Amin anne. Bak ne güzel işte duayı da aldın enişte. Hadi gene iyisin. Bak inan ki duayı aldın bir saat yapmayla, bu duayla artık sen var ya. Hey.
Yere gelmez.
İnan ki sırtın yere gelmez. Kayınan böyle dua ediyorsa bir de kendi anandan da dua alırsın. Oh, analardan dua almak önemli. Annem de şişeleri şöyle kaloriferlerin üstüne dizmeyince duramaya.
Onu şeye koyacağım ben lan.
Ne koyacaksın?
Pul biberi koyacağım, pul biberi.
He?
Pul biberi azalıyor ya. Onda rütubet olmuyor. Böyle kapatayım ağzını.
He.
Harcadıkça kaba koyuyorum.
İnanır mısın az değilsin.
Ben öyleyim diyor.
İnan ki mancar da ettin bugün.
Saltana mancar da yaptım.
Hani göster bakalım mancarını. Işığı yakıver.
Gösterdim ya.
Anne o kısa videoda. Dur ben ışığı yakıverem.
İşte.
Heh. Hani?
Böyle bak bu saltana işte bu böyle saltana
Saltanat mancarı yapmış annem.
Ya, Biberli, böyle.
Şuna bak, yeme de yanında yat.
Dene koymadım hiç.
Anne Ama bu ne Allah aşkına, hiç içinde ne pirinç var ne bulgur var, bunu böyle.
Ay, Öyle olmuyor. Onlar Onlar zararlı, bu zararlı değil.
Sade gene.
Bu böyle bunu ne olsa yiyebiliyorsun. Bak böyle. Çayla Böyle oluyor bu.
Salata gibi aynı bu. İçinde soğan var, salça var, yağ var, başka bir şey yok değil mi?
Acı biber var.
Pul biber var.
E daha ne olacak ki?
Yani değil mi?
Daha ne olacak?
İnanır mısın annem bir tencere böyle saltanat mancarı yapmış. Kara mancar böyle bizim kara lahanamız, mancarımız da saltanat mancarı yapılıyor. Böyle işte her şey oluyor. Saltanat mancarını da ilk defa duydum yani.
Bir de bunun kavurması oluyor. Buna hiç suyu böyle sulu olmaya. Kavurma biberli gelen salçalı soğanlı kavruluyor.
Heh, o da güzel olur.
O da güzel oluyor.
Bir tek su koymayacaksın.
tane de onu yapacağım.
He.
Şimdi bu sefer bunu yaptım. Düşlerim yok ya. O yüzden.
Ah canım anam. Şey bu yumurtalı oluyor mu anne?
Ya yumurtalı yapmadım. Şimdi onu yine Yapan yapar.
Yok oluyor mu yani? Oluyor değil mi?
Her şey olur, her şey.
Şimdi nereye gidiyor?
Şimdi de markete gidiyorum. Şey havlu kağıt falan yok, onları alacağım.
Havlu kağıdı almaya markete gidiyormuş.
Yani daha alacağım bir şeyler de var tabii.
Hadi gidelim bakalım. Saatimiz böyle. Nasıl olmuş bakalım.
Çok güzel.
Yorum yapın. Yorumunuzu bekliyoruz sizin hepinizden. Hadi bakalım biz böyle gidelim. Şeylere doğru markete gidiyoruz herhalde. Aha babam bizi kapıda bekliyor bankamatik. <laughs>
Aferin bankamatik.
Eyvah. İnanır mısın? Heh. Babamsız markete gidilmez. İnanır mısın gidemiyoruz.
Çantamı da cebime koydum.
Sen niye çantanı aldın?
Çanta sulu da.
He, pardon, doğru. Doğru, malzemeleri koyacağız ya.
Ya.
Hadi gidelim bakalım biz böyle gelen. Havada soğuk mu bilmiyorum, inan ki bugün de hiç dışarı çıkmadım. Sabahtan beri yatıyoruz. Gece vardiyasındayız.
Çantası bir yere gittim, mantar topladık lan bile. Kaç çanta mantar topladık.
Değil mi? O zaman ama hazırlıklı gittiydik ya anne.
Ya öyle gitmeseydik ne olacaktı?
Tabii canım.
Hava çok soğumuş ya.
İnan ki soğumuş. Şu çiçeklere burada bir şey olmadı.
O kapalı ya ortalık.
He, rüzgar alıyor ama gene de bir şey olmadı. Ana hiç soğuk yok ya.
Olmaz mı ya?
Değil, dünkü gibi değil. Dün daha çok soğuk vardı sanki.
Normal ki soğuk. Dün işte farklı, bugün çok üşüdük.
He?
Üşüdük ya, üşüdük.
He.
İyiydi hava. Yani dişlerim yok be, konuşamıyorum ben.
<laughs> Olsun be, olduğu kadar konuşuyorsun işte. Gene de konuşuyorsun. Senden biz gene bak diş yokken şey yokken konuşuyoruz. Babam hiç konuşmaya.
Baban zaten dilleri tutuluyor.
<laughs> Allah'ım ya Rabbi.
Onun dili yok.
Adam konuşmuyor hiç. Hadi bakalım biz gidelim. Nereye gideceğiz bilmiyorum. Çay değirmenine mi gidiyoruz? Gaypaklara mı gidiyoruz? Şuraya köprü başına mı gidiyoruz? Hiçbir bilgim yok. Babam nereye derse oraya gideceğiz. Patron nereye derse oraya gideceğiz. Allah. Anne kızın orada market vardı. Burada yok mu? Çay değirmeninde market mi yok sanki?
İki gün ara geçtim yavrularımı özledim.
Allah aşkına ya.
İnan ki özlüyorum.
Baba hazır mısın?
Hazır.
Nereye gidelim?
Siz bilirsiniz. Siz nereye çekersiniz orayı.
Eyvah bakın araba nereye giderse oraya. Mazot çok pahalı oldu. Çok uzak yerlere gidemiyoruz maalesef. 42,5 lira olmuş mazot.
Ne edeceğiz biz gayrı yaşamayalım bari, yaşamayalım.
Yok yok gidiyoruz şimdi gene be. Yaşıyoruz işte Allah'a şükür.
Yaşamayacağız.
Nereye gidiyoruz şimdi? O zaman Kaypaklara mı? Çay değirmenine mi?
Şoku şuraya işte.
He. Yok be. Çay değirmenine gidelim o zaman.
Tamam, çay deminde değil mi?
He. Baba tutuvereceğim şöyle.
Yakın gelen, oraya gidelim şimdi, yakın gelen.
Şuradan Tokileri doğru göstere göstere gidelim işte. Çok sallama baba.
Sallama düşer.
Allah bismillah. Eyvah Fatih abla geçiyormuş arkamdan.
Ezan okunuyor zaten.
Evet onlar da alışverişten geliyorlar herhalde.
Onlar sabah gittiler.
Aha. Hadi bakalım.
Alışveriş yapmışlar baksana.
Ay.
Hadi gidelim çay değirmenine doğru. Bakalım. Ay baba buhar oluyor orası. Biraz yukarı kaldır bak ha. Şu ırmak kenarlarında çalışma durdu mu? Bugün yoktu herhalde.
Vardı vardı.
Var çalışma.
Var mıydı?
Sen herhalde tangırtıyı duymadın bugün.
Yok, bugün ses duymadım inan ki.
Demek ki uyuyamadım onu bugün çok uyudum.
İnan ki.
Tutacağı nereye koydun?
Tutacak evde kal.
Biraz uyudum ama çok uyumadım. Yok, tek elinden şöyle tutarsan baba oluyor bak. Şöyle tut. Heh. Öyle oluyor işte. Babamı da kameraman yaptık ya. Şurası çıkmaz sokak. Oradan o ileriye yol yok. Böyle aşağı döneceğiniz. Bahaneyle Tokileri de bari tanıtıyoruz.
Babanın elleri titriyor. Zor tutabilir mi onu?
Hadi bakın çay değirmenine doğru gidiyoruz.
Ben köyü özledim ya. Köye gidesim geldi.
İnan ki ben de köyü özledim. Köye gidelim. Yarın anne ben çıkıyorum işten, akşamına işe gitmeyeceğim. Yarın biz bence köye gidelim.
Biraz uyursun ondan sonra.
Yok, hiç uyumadan gidelim.
He he, hiç uyumadan.
Hiç uyumadan gidelim.
Hiç uyumadan, hiç uyumadan.
Orada Kamelya'da kahvaltı hazırlayalım.
He he, soğukta kahvaltı hazırlarız biz.
Orada sen şey dersin. Uyursun, sen orada uyursun.
Soğukta kahvaltı hazırlarım ben.
Niye?
Nane önüne yeri.
Güzel oluyor. Sen hazırlamazsın, biz hazırlayacağız zaten baba.
Tabii doğru doğru.
Sen zaten kahvaltı bakıyorsun ha.
Sen sadece kahvaltıyı ve de semaveri yakarsın o kadar.
He he, soğukta.
Ha, güzel.
Ve saat 12 olmayınca sanki ev, yerler ısınıyor.
Yağmur yağacak mı yarın? Yarın yağmur yağacak mı?
Gece yağmur yağacak.
O bir şey olmaz.
Yağmur yağsın. Yağmur yağınca asıl hava soğuk olmaya.
E yağmayacak diyordun ya bugün fide ekmeğe gidelim derken. Yarın yağmayacak diyordun ya. Hemen sen yine nerede diyorsun ben?
Babam seni koruyor anne. Yağmur yağacak demiş sana, fidelere ekmeğe gitmesin diye. Fidelere ekmeğe gidince de ayakların tutmaya.
Benim için Allah aşkına gider çay dervinden pazarından al gör bana ne?
Aman 2 kilo pırasa alı tamam işte. O seni bir ay kurtarır.
Ha, 2 kilo pırasıyla bir daha çıkmazsın.
E boynu pırasa mı yiyeceksin anne?
Böreğini yaparım, oturtmasını yaparım.
Hani kaç kere yaptın bu sene?
Yok mu?
Ne yok bu?
E var, köyde dolu.
Kurtlu kurtlu yine.
E bak kurtlu da o zaman seneye kurtlanmayacak mı?
He.
Onun bir günü oluyormuş ya. Kurtlanın mı günü oluyormuş.
He he.
Allah aşkına yaptık boşuna yapıyoruz.
Ne edelim, ne edelim, gene ambarımıza yarışıyoruz.
İşte bilmiyorsun artık. Ambara mı yarışacağız, nereye yarışacağız?
Bak polis de burada herhalde.
Yok, jandarmalar onlar.
Bak polis. Bak orada alışveriş
Jandarmalar
E olsun anne,
yapıyor.
komşularımız.
herkes işini yapıyor.
Komşularımız.
Alışveriş yapıyorlar diyormuştu, bir şey demedi.
Allah Allah. Araba geliyor mu baba? Sağdan gelmiyor herhalde.
Serbest.
Erman abla da bak burada inan ki.
Karabaşlı'ya gidiyoruz biz hemen gelelim bak gidelim. Erman ablacı var.
Anne, kahvelerde kimse yok inan de. Yok, herkes dağılmış evine. Soğukta kim olacak? İnan ki.
İşten gelen evine gider ne yapsın?
Eyvah. Markette de kimse yok. Şöyle şuraya geçelim biz. Arabalar gelmeden. Heh. Geçtik inan ki. Hadi gidelim.
Trafik yoğun inan ki bugün cuma ya.
Yarın daha iyi olur.
Sağa sola gidenler var.
Yarın burası kalabalık.
Pazarı ya. Hadi bakalım. Yeşil de yanmadı. Niçin yanmıyor bu?
Şurada dursaydık ya, yakın yere.
Nerede anne?
Alt tarafında.
Yok be. Şey daha iyi oluyor.
Birinde olmazsa birinde olur değil mi?
Yani burada bir dünya ama üçü de var. Üç markette var. Orada tek market var. Burada birinden bulamadığını birinden alırsın. Geçen şuraya A101'e geldiğimizde kaza yaptıydık. Geri geri geldim.
Dikkat et oğlum.
Duran arabaya vurmuşum inan ki. Ben dedi bütün de. Ne bileyim ben uyku sersemi miydim neydim? Burada da park edecek yer yok.
Şuraya kenara koyursa.
Şuraya koyuyorum şimdi. Heh.
Oradan araba çıkamaz oğlum.
Şurada var herhalde. Allah'ım orada da yok.
Dur şunlar çıkıyor herhalde şunlar.
Dur dur şuraya park edem ben. Hani girişi billah geldin böyle giyim giysi yerine. Terlik mi alacaksın, çorap mı alacaksın?
Bakıyorum işte oğlum ben.
Ona sana olmaz ki. Küçücük bunlar. Pelini oğlu ancak.
Yok.
He he. Şapkalara bak ne güzeller.
Şunlar çocuk onlar. Küçük mü?
He bunlar sıcak oğlu. Ne bunlar?
Şuraya.
36-40 numara Sanoğlu. Al istersen. Bak bunun rengi güzelmiş. Değil mi?
Güzel.
Sen bilirsin gerçi de.
Ayşe ne baktı?
Ne kadarmış?
24 mü?
Çocuk çorabı anne onlar. 21 lira. Ha iyi.
Çocuk mu?
Yok şu 24 olan çocuk çorabı. Şu 21 lira iyi. Yani oysa yer.
Büyük bile baksa.
Hı hı iyi. Çoraplar da güzel.
Yani alacağım onu da. Ben sen alan sana.
Yok ben almayacağım. Benim var. Şunlar ne güzel çocuk şeylere baksana. Ebru Atlas alıva bunlardan. İçi yumuşacık. Uşağın ayakları üşümez.
Namaz kılardım
Doğru bir şurada da var bak. 19 lira. Ne anne?
Namaz kılardım. Çekiyorum bence.
Ha, iyi oldu. Anne, annem doldurmuş. İnan ki her şeyi içeride daha fazla çekemedim.
Aman.
<laughs> Babam kasada kaldı anne.
Bence. Ha?
Eyvah. <laughs>
Ben şuraya koyacak dedim.
Patates var içinde.
İnan ki bir şey yok. Şurada yumurta var anne, dur kırarsın.
Hayır, yumurta elimize alalım.
Eyvah, bagajda oldu inan ki.
Ama neyle doldu? Boş şey.
İşte hep böyle boş şeyler ama gereksinim yani. Ivır zıvır bitiyor ama şunu elimize alıveririz anne. Yumurtayı. Yumurtasız bir şey olmaya mecbur.
Bir tek patates var içine, tencereye koyacak.
Bir de yumurta var.
Kim bilir kaç lira tuttu, kaç lira tuttu kim biliyor.
Bakalım babam kasada kaldı inan ki.
Eğer 1 milyardan aşağı tuttuysa.
Fazla bile tutmuştu anne. Yani havlu aldık, şey aldık. Eyvah, babam yok. Nerede bu babam? Kasada kaldı.
Git bak babanı nerede?
Kasada kaldı herhalde anne. <laughs> Gel bakalım babama.
Git bak, git bak şimdi koyalım da.
Koy, açtım. İnanır mısın hava soğumuş. İçeri girip çıkmayla. Hava kararışıyla havalar soğuyor. Ana bu ne böyle? Allah'ım ya Rabbim.
Koydum lira.
İşte şu.
Ne oldu baba?
Kaç lira para yapıyorsun?
Ben ne bileyim.
He? Ne oldu bak?
1500 lira.
Abo ne aldık tencere koyacak bir patates yok.
Anne 1300 lira tutmuş. Baba 1500 deyin hemen toparlayıveriyor inan ki. 1300 lira tutmuş 1500 de. Adamı kandıracak inan ki. Allah Allah. Bu ne böyle? Aldığımız bir şey de yok inan ki. Nasıl 1500 tutmuş bu ya? İşte bir tereyağı al, bir peynir al zaten bitti. Allah aşkına. Neyse baba kesene bereket.
Tabii doğru.
<laughs> Şunu da veren ben sana fişini.
Doğru.
Allah'ım ya Rabbim. İşte öyle babamı böyle boş soktuk markete. Bir tata gelemiyoruz yani babamı bulmuşken böyle.
Benim burada amcamız bu saatte hep onun masrafı sokuyor.
<laughs> Ne yapacaksın anne, ne yapacaksın? Öyle işte aldık alacaklarımızı, şimdi nereye gidiyoruz bilmiyorum ben. Hadi gidelim bakalım. Nereye gidiyoruz baba?
Artık masrafı soktum ben nereye gidiyoruz babam diyor.
<laughs> İşte hadi bakalım gidelim biz.
Hey. Çantaya.
İyi tamam hadi gidiyor.
Ne oldu anne?
Peyniri çantaya attı bak.
Peynir mi kaldı?
He.
Şey de var. Ketçap da var. Şurada
İyi tamam.
Nerede?
eyvah inan ki babamın her yeri doldu.
Ketçap var mı?
İyi tamam tamam.
Dur dur ben onları alayım.
Onları al o.
Ya sen bana elime ver.
Dur.
Tamam pis yere. Elime ver.
Anahtarı koyayım dur. Heh. Şunu da şuraya baba sana verem al. Şunu arabaya şey çantana koy verem. Dur. Eyvah. Doldu inan ki. Maşallah.
Evet, doğru. Ha, ha, ha.
Heh, baba bunu da al. <laughs>
Ha, doğru, doğru.
Hadi bakalım. Başka bir şey yok herhalde. Anam ben de alam poşetlerimi, telefonumu da tutam. Her işi yapıyoruz işte. Şu fıstıkları nereden aldın baba? He? Baba.
Çoktan
Böyle açık fıstık mı satıyorlar?
çuvalda satıyorlar.
Allah Allah. Fıstık almış babam. Kendi canının istediğini aldı bak adam. Tabi alacak. <laughs> Annem açamadı kapıyı. Eyvah. İnanır mısın bir alışverişe gittik. Hı.
Aylık her şeyimizi aldık neredeyse.
Hey.
Eyvah yanlış girdim.
Tabii şuraya yapayım.
Heh, açtık. Hadi bismillah. Hep ıvır zıvır şeyler işte böyle. Havlu. Mutfak havlusu falan. İşte bir şey yok aslında da. Gene de bayağı tuttu. Anam. Ellerimiz, kollarımız dolu. Annem yoruldu. Nefes nefese kaldı inan ki.
Çok yoruldum oğlum, çok. İş geçti benden. İki tane çanta boynumda baksana.
<laughs> Bak ne yapacaksın? Ya? Çanta var işte. İçi dolu mu anne?
Ah, Allah bereket versin.
<laughs> Değil mi?
Telefonum var işte içinde.
Ta ne olsun? Telefon vardı.
He, aç.
Şu ne anne konservedeki?
O şeymiş, az tuzlu zeytin konserveymiş. Salamı. Bakayım tadına bakacağım.
He. İlk defa gördüm.
Az tuzluymuş. O yüzden.
Allah Allah, az tuzlu diye. Doğal salamura siyah zeytin diye. Kaç?
İnşallah acı değildi.
Ne bileyim bir değişik gelen bu. İnşallah. Değildir. Allah'ım mancarımız ne halde ki? Bu saatte mancar da inmez. Soğumuş ama gerçi bir şey olmaz ya. Bu mancardan ne kilo yapar ne bir şey. Hiçbir şey yok zaten içinde.
Abi kilo yapmasın diye yaptım onu öyle.
He?
Kilo yapmasın diye yaptım.
<laughs> İnan ki mancar yiyelim biz. Hadi bakalım üstümüzü falan değiştirelim. Mancarımızı yiyelim. Saat 7.30 olmuş. Bu saatte mancar yeni herhalde ya, bir şey olmaz. Geldiler alışverişlerden, marketlerden, evde çay içelim dedik. Annem aldı eline örgü şeysini. Gene bir şeyler yapıyor. İnan ki 5 dakika boş durmaya maşallah. Ne örüyorsun anne?
Bırak şunu bırak.
Ne alıyorsun?
Uzun gelen böyle bir şey öreceğim. Böyle uzun öreceğim.
Ne bu?
Şuraya kadar uzun yapacağım.
Ne bu?
Sıfır falan. Kese. Uzun gelen yapacağım.
He, <laughs> kese.
Böyle buna da sap yapacağım. Uzun gelen yapacağım. Sap yapacağım.
He, inanır mısın elinden gelmeyen yok. Anama bakın bak ne güzel örmüş. Bak şuraları falan hep birbirinden eşit. Anne gerçekten eşit yapıyorsun. Gazak örsen örebileceğin.
Öğren öğrerim.
Sen yapsana bir şeyler.
Kalın gelen varsa kitap gibi.
Bir bu mu kaldı desene. Kalın gelin inan ki. Bak ne güzel cep gibi olmuş.
Tayır tayır sırtın kaşır.
<laughs>
<laughs>
Allah'ım ya Rabbi, kese yapıyor işte annem de ne yapsın böyle.
Kese var da kısa kısa olmuyor insanın.
Kendi yaptığın tay gidiyorsun yani.
He, kendim öğren dedim ya.
Saltanat mancarı yemiyor mu? Ben doldurdum bir tabak inan ki bak bunu ben yiyeceğim inan.
Aslında buna kırmızı pul biber olacak, böyle acılı pul biberi. Ben ince pul biberi serptim.
Geniş geniş içinde belli olacaktı.
Kırmızı kırmızı belli olacak.
He he. Babam çayını içiyor baksana.
Bu sene kurutmadım ondan ben. Böyle gozasını yapmadım.
Acı oluyor, o da çok acı oluyor be.
Aman neden be? Olur yine yapıyoruz işte.
Yani.
Başka bir şey ısıtsaydık ya yemek.
Yok, ben yemek yemeyeceğim. Çay yanı işte böyle şeyler yiyelim işte. Var şurada bir şeyler var. Her şeyi göstermek zorunda değiliz. Boş ver. Bu oğlanlarla atıştıralım yiyelim işte.
Bakalım nasıl olmuş? Bismillahirrahmanirrahim.
Bak iyi bakan saltanat mancarına.
Benim dişlerime göre olacak mı?
Bizim kara mancar saltanat mancarı da oldu. <laughs> Güzel mi anne? Eline sağlık. Sen güzel yapmaz mısın? Baba yesene, sen hiçbir şey yemiyorsun.
Yıkıl adamcağızım ye iyileş.
<laughs> Sonra diyorlar ki baban hiçbir şey yemiyor mu siz mi yiyorsunuz?
Bir şişiyor sen zayıflıyor.
Ananla ikiniz diyorlar.
Ananla ikiniz yiyorsunuz.
Lan inanmazsan yiyor da inkar ediyor.
Çok yiyor. Mesela kahveden geliyor kaç tabak yemek yiyor.
Bizden varsa yiyor.
Bandıra bandıra ekmek yiyor.
Belli oluyor.
Biz ekmek yemiyoruz doğru düzgün, gene de biz böyleyiz.
Bir tane Hazır alma ekmeği, bir tane ekmeği yedim demez maşallah. Yiyor ya. Ana bir de bakmışsın nereye gidiyorsun çay demine. Nereye gidiyorsun? Şuraya. Nereye gidiyorsun? Buraya. Allah'ım durmayı ki bir dakika evde adam.
Durmayı sindiriyor işte. Biz ne yapıyoruz? Yiyoruz, içiyoruz, evdeyiz.
Baksana, şebelek gibi kuruyor ya hareket ederken.
Baksana inan gene bu sene zayıfladın baba sen. Geçen sene iyiydin.
Ya.
Evde durmuyorsun ki 5 dakika.
Bu hatun fenomen olduktan sonra beni durdurmaya ki.
Aman iyi be, böyle çekme be.
<laughs> Annem kızdı. <laughs> Boyuna çekme beni de ya. <laughs> Hadi bakalım bir şey diyor mu anne o zaman?
Milyon dişsiz dişsiz gülerler bana.
Gülmesinler. Herkesin başına gelebiliyor. Yaşlılık herkesin önünde olacak şey onlar. Yani
Herkes anlamıyor işte. Diş olan anlamaz.
Bak kalan kurbanlığa falan almazlar seni.
Diş yok ya Allah'ım.
Dişler dökülmüş derler.
Tövbe yarabbi. Baba sen kimseye bahane verme. Sen de bugün dişçiden geldin baba. Herkese kimseye kimseye bahane vermesine gerek yok. Benim bile şimdiden öyle.
Başın kel manevime.
Dişçiye ne dediler? Sana ne dediler?
Bana bir şey demediler.
He.
Baktılar dişlerine iyi bak dediler.
Herkese onu diyorlar zaten. Onun için onu anneme gösterseydin annem de aynısını söylerdi sana dişlerine iyi bak diye. Boşuna doktora niye gittin?
Ben dedim buna beni anlamaya ki yine doktora.
<laughs>
Çıkarken gireriz diye onun için sökmediler.
He. İyi dediler ama değil mi?
Ha.
İyi çok şükür bakalım.
Çıkarken gireriz dediler. Grasas dediler yeni yaptırmışım. Para ödemek zorunda kalırsın fazla dediler.
Doğru, o doğru. O aynısını anneme de dediler.
Çaya banacaksın nereden?
Ah canım annem. Çaya banıyor. Bu kavanozlarda hiç kurabiyelere bir şey olmuyorlar. Bak siz de öyle yapın. Cam kavanoza yapın kurabiyeleri koyun. İnanır mısın bunun içine kaç gün o dursa hiçbir şey olmuyor kurabiyelere. Yapın böyle şeyleri. Tazecik kalıyor. Ne bayatlıya ne yumuşuyor ne bir şey oluyor. Aynısı duruyor. Aynı yaptığın günkü gibi. Saatimiz de işte böyle. Saat 7.30 mu 8.30 herhalde. Bu saate de alışamadık. Anam ben ta işe gideceğim. Biraz uyumam lazım.
7.30 7.
8.30.
8.30 anne. İyi bir şey diyorsunuz mu bakalım? Anne babam acıkmış inan ki yiye mancarı. Hadi bir şey diyorsunuz mu anne? Neyse yemek yiyorsunuz herhalde.
Herkese selam.
Herkese selam söyle hayırlı akşamlar. Bizi izlemeye devam etsinler.
Evet. Hadi hayırlı akşamlar.
Göbeğim açılıyor. <laughs>